72'lik kurşun. 1200 metre sağlam menzili var. Normal çelik yeleği deler bunu. Şansım varmış.
Onu ya abim öldürecek ya da babası öldürecek.
Abinle karşı karşıya gelmek istemem Derya.
Ben konuştum. Ben öldürmeyeceğim ama Laz Ziya'yı da karşıma alamam dedi.
Ben alırım. Meral'i çöz. Gidiyoruz. Kim o?
Doğalgaz kaçağı ihbarı.
İndir silahını.
Bırak kızı.
İndir silahını yoksa beynini dağıtırım.
Sen ancak kadınlara saldırırsın.